12 Şubat'ı da tebrik ediyorum. Bizim takımı özellikle tebrik ediyorum. Zorlu bir maç oldu. Gülen taraf biz olduk. Şu anda çok mutluyuz. Yolun sonu şampiyonluktur inşallah. Centilmenle geçmesini diliyorum. Kardeşçe, futbol gelip geçicidir. İnsanlar birbirini kırmasınlar, sevsinler. Futbol bir seyir oyunudur. Hepsini tebrik ediyorum. Misafirlerimizi de tebrik ediyorum.
Siverek Belediyespor'a bu sene geldim. Bu takımı 3. lige çıkarmak için geldik. Çok şükür zorlu bir rakibimizle oynuyorduk. Bu maçı da kazandık. Allah'ın izniyle 3. ligde görüşmek üzere.